Merhaba. Bir önceki videomuzda tadilatlık evleri tavsiye etmiştim. Tiny house'lar, küçük evler yerine. Ama yine o videoda tadilatlık evlerle alakalı da dikkat edilmesi gereken bazı hususlardan bahsetmiştim. Çünkü maalesef bu konuda aslına bakarsanız özür dileyerek söylüyorum. Maalesef ki ülkemizdeki neredeyse her konuda olduğu gibi bu konuda da üçkağıtçılık yapılıyor. Ya geçen şeyi gördüm. Pek çoğunuz görmüşsünüzdür. Yani bir pazarcı arkadaş işte bir ablanın doldurduğu salatalıkları kenara koyuyor. Kendi çer çöpü toplamış, onları veriyor. Ya bilmiyorum ne hale bu hale geldi, ne ara bu hale geldik. Gerçekten ilginç şeyler. Annemin başına gelmiş, kadını anlatıyor. Halbuki mesela benim pazarcılara karşı ayrı bir saygım vardır. Çünkü küçükken tavşanım vardı. Yabani tavşan. Ya çok detayına girmek istemiyorum konudan uzaklaşıp. Komşumuzun birisi ormanda bulmuş, sonra besleyememiş, bakamamış hayvana, bırakmış. Bildiğiniz Sefaköy'de İnönü Mahallesi'nde tavşan buldum arkadaşlar bahçemizde. Doyuramıyorum. Ben de doyuramıyorum. O zaman alt taraflar komple bostandı, böyle kilometrelerce bostandı. Giderdim onların yanına, semizotu verirlerdi. Hepsi pazarcıydı bu arada. Lahana verirlerdi. Aynı zamanda haftalık semt pazarımız vardı. Giderdim. Hepsi yardımcı olurdu. Hepsi gerçekten kalanları verirdi. Ne bileyim, sadece kalanları değil. Hani böyle gönüllerinden gelerek ya işte ufak çocuk gönlü olsun diye semizotlarını, lahanaları, ıspanakları, pancarları verirdi. Oradan kalma bir sempatim vardı, saygım vardı. Umarım ki o videoda gördüğümüz arkadaşlar azınlıktadır. Umarım ki gerçek o pazarcı esnafları o tür arkadaşları da işlerinde barındırmıyorlardır. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, bakın ilanlarda dikkat ediyorum. Arazi satışı, içinde ev var. Yıkılmış, temelleri var sadece. Ama o evi baz alarak fiyat artışı yapılıyor. Yani pazarlık yaptığınız zaman size deniyor ki bunun içinde ev var bu arazinin içinde. İşte 3 liraysa 3,5 lira oluyor, 4 lira oluyor. Doğru. Tadilatlık evler her zaman avantajlıdır. Yani sıfırdan bir ev yapmaktan çok daha uyguna gelir size. En basit elektrik, su ücreti vesaire buralarla uğraşmazsınız. Ama dikkat edin arkadaşlar. Her yere tadilat izni alamazsınız. Her evin tadilat izni yoktur. Dikkat ediyorum, sit alanındaki alan, sit alanındaki yere içindeki eski evi yıkıp yeniden yapabilirsiniz diye ilanları koyanlar var. Mümkün değil. Böyle bir yer alacaksanız mutlaka, ya çok basit. Yapı ruhsat servisine gidin, yapı denetim servisine gidin. Buraya tadilat yapıp yapamayacağınıza, buraya tadilat için izin alıp alamayacağınıza dair bilgi alın. Çok basit bir şey bu. Her yere tadilat verilmez. Burada pek çok koruma altında olan alan var. Aynı zamanda bazı evlerin tapuda kaydı var ama ruhsatı yok, iskanı yok. Yani geçmişte kaçak olarak yapılmış, bir şekilde tapuya kaydı yapılmış. Tadilat izni olması mümkün değil. Dolayısıyla bu ilanlardaki içindeki evi tadilat yaparsınız, girersiniz hikayesine demeyeyim, çok özür dilerim. Sözüne aldanmayın. Dediğim gibi belki ilanı koyan kişi de bunu bilmiyor. Zannediyor ki bu eve tadilat yapılır. Dolayısıyla yapı ruhsat servisine gidin. Pafta parsel numarası, ada parsel numarasını verin. Oradan size zaten burada yapı izni, tadilat izni olup olmayacağını söyleyeceklerdir.
Tadilatın birkaç türlüsü var. Bizi ilgilendiren kısım detaylı tadilat. Çünkü özellikle yıkık evlerle alakalı detaylı tadilat izni almak zorundasınız. Bu ciddi derecede bazen uğraş gerektirebiliyor. Onun haricinde dışarıyla alakalı, yıkımla alakalı veyahut da yeniden yapımla alakalı bir işleminiz yoksa zaten basit tadilat izni almanız yeterli oluyor. Bazı konularda hiç tadilat iznine gerek yok. Ev işiyle alakalı eğer kolon vesaire yıkmayacaksanız basitçe evin içini kendi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Çatı onarımlarını kendi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz izin almadan. Ama onun haricinde detaylı işlemler varsa böyle bir ev almadan önce mutlaka ilgili servise de sorun arkadaşlar. Yapı ruhsat servisi de aklımda kalmış. Yapı ruhsat servisine sorun, bilgi alın. Sonradan mağduriyet yaşamayın. Bunu ben size aktarmayı bir borç bildim. Çünkü tadilatlık evleri ben de tavsiye ediyorum ki alın, en azından daha pratik olur diye.